Hepinize merhabalar. Enes Elektronik YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler de hoş geldiniz sevgili anne ve babalar. Bu videomuzda TRT EBA kanallarının televizyonumuzun üzerine nasıl yüklendiğini sizlere göstereceğim. Bildiğiniz gibi 23 Mart pazartesinden itibaren uzaktan eğitim bu kanallar üzerinden yapılacağı için bu kanalları mutlaka yüklememiz gerekiyor. Siz de çocuklarınız için bunu yapmak isteyeceksinizdir kendi başınıza. Şimdi bu videomuzda bu kanalları nasıl yüklüyoruz göstereceğim. Şu anda yüklenen kanalları sizlere göstereyim. Bu şekilde TRT EBA TV Lise HD, Ortaokul ve İlkokul olarak kanallarımız yükleniyor. Yalnız çok yakında ibaresi mevcut. Yani bu 23 Mart'tan itibaren yayına geçecek ama kanallarımız şu anda geliyor. Siz de şimdiden kanallarınızı ayarlayabilirsiniz. Kanallarımız belli bir frekans üzerinden yayın yapmakta. Yani televizyonumuzun üzerine otomatik arama yaparsanız bu kanallar gelmeyecektir. Bu kanalları manuel aramayla tek tek eklemeniz gerekecek. Merak etmeyin, çok zor değil. Bu videomuzda Samsung televizyon özel kanal ayarlama nasıl yapılıyor sizlere bunlardan bahsedeceğim. Eğer farklı marka bir televizyon kullanıyorsanız yine bu videoda uyguladığım işlemleri uygulayabilir ya da kanalımdan, yani YouTube kanalımdan diğer videoları göz atarak kendi markanıza ait televizyonlara nasıl ayar yaptığınızı bulabilirsiniz. Dilerseniz şimdi televizyonumuza bu işlemleri nasıl yapıyoruz hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, bu bölümde şimdi kanal ayarlama işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle kumandamız üzerinden menü tuşuna basıyoruz. Bu bölümde alt kısımda 3. sırada bulunan yayın seçeneği üzerine gelip kumandamız üzerinden sağ yön tuşuna basarak diğer menüye geçiyoruz. Bu kısımda alt tarafta bulunan kanal ayarları bölümü üzerine gelip yine sağ yön tuşuyla diğer menümüze geçiyoruz. Burada manuel kanal ayarlama bölümü var. Buraya gelip kumandamızdan Enter tuşuna basıyoruz ve karşımıza bu ekran çıkıyor. Bu ekran üzerindeyken yine Enter tuşuna basarak tara bölümü içerisine geliyoruz. Bu kısma gelip en alt kısımdan arama yaparsak televizyonumuz kendi hafızası üzerindeki transponderlar üzerinden tarama yapacağı için yeni kanal bulamayacaktır. Yani istediğimiz kanallar gelmeyecektir. Transponder yazan yerin üzerine gelip kumandamızdan yine Enter tuşuna basıyorum. Burada en alt kısımda bulunan yeni seçeneği var. Bakın. Belki sizin listeniz ortalarda açılıyor olabilir. En alta iniyoruz. Burada bulunan yeni seçeneği üzerine gelip kumandamızdan Enter tuşuna basıyoruz. Daha sonra frekans bölümü üzerindeyken yine Enter tuşuna basarak açılan menüde biraz parlıyor sanırım ekran. Şunu biraz kısmak istiyorum. Açılan yerde kumandamızdan 12.000 0 84 frekansını yazıp Enter tuşuna basıyorum. Simge hızı ise 13.750. Enter'a basıyorum.
13750 frekansını girerek Enter tuşuna basıyorum. Polarizasyon en alt kısımda yatay olacak. Size dikey olarak çıkmış olabilir. Yatay olarak seçip daha sonrasında kaydet seçeneği üzerine gelip Enter'a basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi transponderımız yeni olarak üstte seçildi. Altta sinyal kalitemiz görünüyor. Bu %20, %30, %40 olabilir. Çok önemli değil. Yani %100 hiçbir zaman çıkmayacaktır. Şebeke aramayı kapatıyoruz. Yani devre dışı olacak bu bölümde. Alt kısma gelip ara tuşuna basıyoruz ve televizyonumuz bu frekans üzerindeki kanalları taramaya başlıyor. Evet, şu an 4 adet kanal buldu. Buradan çıkıyorum. Kapat dedim. Buradan çıkıyorum. Şöyle hemen listemize bakalım. Kumandamız yani yüklediğimiz kanallar televizyonumuzun en sonuna yüklenecektir. Dikkat edin. Bakın gördüğünüz gibi TRT EBA kanalları ilkokuldan itibaren sağ alt tarafta görünüyor. En sona yüklenmiş bulunuyor. Hemen şöyle basalım Enter tuşuna, kanalımızı açalım. Gördüğünüz gibi kanal şu anda yüklendi. Bu kanalları ön sıraya nasıl alıyorsunuz? Videonun alt kısmındaki linkten bu televizyona ait kanal taşıma videosu var. O videoya giderek bu televizyonumuza ait kanalları, yani sıralama istediğiniz kanalları taşımak istediğiniz yerlere nasıl götürüyorsunuz? Oradan faydalanabilirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Saygılarımla.